Arkadaşlar merhaba. Invest'in bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna işletme sermayesi de dahil. İşletme sermayesinde eksiklik var mıymış? Hayır, yokmuş. Yani full kapasite çalışabilecek yeterli sermayeye sahip şirket. Net borca bakalım. Evet, şirket nette borçlu değil. Nakitlerde 2 milyar 87 milyondan 3 milyar 215 milyona yükselmiş. Öz kaynakların %15.60'ına denk geliyor. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışlarında da bir önceki çeyrek 3 milyar 935 milyon eksideymiş. Şu anda pozitife geçmiş. Nakit akışında da bir problem gözükmüyor. Herhangi bir yatırım gözüküyor mu çeyreklikte? Yok. Herhangi bir yatırım yok. Stoklara bakalım. Stoklar yok. Yabancı para pozisyonu şu an bulamadım. Etkinlikler güzel. Etkinliklerde herhangi bir problem yok. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu performans ölçücü, yani sarı zemin üzerindeki rakamlara bakalım. Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğinde performansını ölçüyor. Bir yıl önce hasılat 2023'e 6'da 16.70'ten 25.49'a %52 gibi bir artış olmuş arkadaşlar. Burada azalma olmuş, zirve yapmış. %382. Burada tekrar düşüşe geçmiş, tekrar yükselişe geçmiş. Şimdi stabil olmuş. Yani işler pek de iyi gitmiyor arkadaşlar bu konuda. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %25.49 hasılat yaparken şu anda bu oran 0.65'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte sıfırmış. Bu ne olmuş? Geçen yılkinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda arkadaşlar. Favok'a bakalım. Favok geçen sene 25.43'ten 8.44'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 17.73 olduğunda bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi bir performans göstermiş. Net kâra bakıyoruz. Net kar geçen sene 22.60'tan 6.68'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksi olduğu için bu da geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik öz kaynaklar geçen yıl 23.16 büyürken şu anda 13.30 oranında bir büyüme olmuş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi. Bunun da 6.61'i yeniden değerlendirmeden geliyor.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl 106 büyüyen şirket şu anda eksi 4.9 oranında küçülmüş. Bir önceki çeyrek 3.3'müş büyüme. Bu her iki çeyrekten kötü olmuş. Yönde aşağı bakıyor arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı anlamlı değil. Eksi FK demiş. Yine eksi FK'da. 5 yılın en düşük piyasa defter değeri 1.26 iken şu anda 3.22, en düşüğünün 2.56 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi. Bunun makulu 2 olmalı. Bu eksi olmuş zaten. Daha kötü. Halka açıklık oranı %20. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para 13 milyar 275 milyon. Bu da ciddi bir para. Fiyat hareketine bakarsak 795 lira zirvesi, zirvesinden %55-47 aşağıda. Bir yıl önce 348'e alan arkadaşımız maalesef para kazanamamış. 1.7 oranda para kazanmış ama enflasyona ve faize yenilmiş. Burada alan da keza öyle. Burada alan belki kazanmış diyelim 6 ayda, çünkü %34 kazanmış. Buradan alan kazanmış ama son çeyrek geldiğinde 430'muş. Oradan da aşağı yönlü bir hareket başlamış. Şimdi buraya kadar anlattığımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceği satın alırız. Gelecekle ilgili bir simülasyon yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri var. Bütün bunlara Excel'e işlediğimizde Excel bize bir sonraki öz kaynak tahmininde bulunabiliyor. Bakalım bir önceki çeyrek ne beklemişiz, ne gelmiş? Ben 102.46 bekliyormuşum. Benim beklentimden 7.28 daha iyi performans göstererek 109.91 gelmiş. Ben önümüzdeki çeyrek 9'da 112.23 bekliyorum. Öz kaynak büyümesi eksiymiş. Bu son 4 çeyrekte eksi 1.23. Ama ben 2.11 bekliyorum. Fiyat 654. Benim bulduğum değer 63 lira 75 kuruş. Nasıl bulduk bu değeri arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Defter değeriniz 109 lira 91 kuruş. Biz hani %2 büyüyecek diyoruz ya. İşte bunu bu şekilde çoğaltırsak 34 gün sonra bizim kazancımız 2 lira 32 kuruş olacak. Öz kaynaktan dolayı. Peki bunun için ne veriyoruz? 354 lira. Bunu da 10.75'ten faize koysak yine 34 gün sonra bize 38 lira para verecek. Bu bunun neredeyse 15-16 katı sevgili arkadaşlar. Hesaplayın yani. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bu şu anda yatırım için cazip değil.
Al-sat için söylemiyoruz. Değer yatırım açısından cazip değil. Çünkü bir yerde size 1 lira, bir yerde de size 17 lira sunuyorlarsa gidip 17 liraya girmemiz lazım. Ama ben fiyatla ilgileniyorum. Değerle ilgilenmiyorum. Öz kaynak büyümesiyle ilgilenmiyorum. Bu gidiyor. Ben de alıyorum ya da bilmem ne işte neyse. O zaman siz değer yatırımcısı değilsiniz. Siz tradersiniz. Trader de çekiyor çizgisini. A bura destek, A bura direnç alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alıp satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif yatırım. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz arkadaşlar. Bizim bulduğumuz değer bu. Dolayısıyla şu anda da değerin üstünde olduğu için değer yatırım açısından şu anda koşullar uygun değil. Ama fiyat alıp satarsanız onu da ben bilmem. Çünkü fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. 60 lira olacak da demiyorum. 1000 lira olmaz da demiyorum. Bu beni de ilgilendirmiyor. Dediğim gibi ben fiyat alıp satmıyorum. Siz herhangi bir yerden alır, herhangi bir yerden satarsınız, tutarsınız. Bu karar tamamen size ait. Kar da sizin, zarar da size ait. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Sizin başka bir değerlendirme metodunuz olabilir. FK'ya bakarsınız, piyasa defter değerine bakarsınız ya da başka bir parametreye bakıp farklı bir değer bulabilirsiniz. Benim dediğim ille de doğru demiyorum. Ben böyle bakıyorum. Bakış açımı da sizinle paylaşıyorum. Eğer paya vermediysem, bazen çok düşük değer çıktığı zaman paya veriyorum arkadaşlar. Paya vermediysek yapıştıralım bunu. Evet, bakalım paya vermiş miyiz? Evet, vermişiz yani. Aslında değer daha da düşük çıkmış. Ben paya vermişim arkadaşlar. Onu da belirteyim. Dolayısıyla şu anki koşullarda ben buna olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Bundan sonra dediğim gibi alıp satar tutarsınız. Sorumluluk tamamen size ait. Ben fiyat hakkında hiçbir fikrim yok. Elimde öyle bir küre de yok. Dolayısıyla kayıp da kazanç da size ait. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.